Komple suratın bir tarafı şişmiş halde olanlar var ya.
Bu ne? Kadın tokatı.
Direkt bunun highlightları yok mu ya? Knockoutları. Onu aç ya.
Bu ben Raşit'e attım bir tane, o çok iyi o.
Direkt knockout aç
Dur dur.
Onu bir açsana Raşit.
ya.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu kadınlar bu kadına baksana, bunun her tarafı yüzü estetik dolgu botoks bu. Niye tokat diyorsun abla sen? Yarım milyon yatırmışsın zaten suratına. Yaşlar kaç?
Abi, piercing de var.
28, 22.
28-22.
Aa, ilk maçları.
Different than that.
Hemen lavaboya girip geliyorum, inşallah kaçırmam.
Two social media fans, because Natalia Ivanovic in purple, she is more like a Instagram celebrity. Julita Juchnowicz in red, she's more like a TikTok influencer, but as she said in the preview,
Biri TikTok influencer, biri Instagram. Hadi bakalım. TikTok mu alıyor, Instagram mı görüyoruz arkadaşlar.
Fight, she won it by a submission.
Abi sen altı üstü influencer'sın ya. Makyaj videosu yapıyorsun. Bu kıyafetler ne? Sanki 40 yıllık tokatçı.
Bakalım ne kadar iyi atabilecekler onu.
And there's different table for the ladies.
Arkadaşlar sarışın diyenler 1, esmer diyenler 2 yazsın bakalım. Kim alır?
Bir dakika. Vurdular mı? Vurdular mı?
Yok.
Hayır, daha vurmadılar.
<laughs> Yok, yok.
O dudaklar kanarsa ben <laughs>
Raşit, bu arada ikisi de influencer'mış. Biri Instagram, biri neydi?
Sen
YouTube muydu?
TikTok, TikTok.
Chatte yazanı okudun mu?
TikTok, biri de TikTok.
O dudaklar kanarsa ben vakumlayabilirim yazıyor. <laughs> Adam chatte, adamın tokat mokat umurunda değil ya. 3 diyen var. 3 ne alaka? Bak. Soldaki kadın. Yok oğlum, surat şeklinden hani şey yapayım diyeceğim de hepsi çok estetikli. Sol sağ. Ne diyorsunuz chat? Herkes 1 numara diyor. 2 diyen var sağ taraf. Siz ne diyorsunuz Eser? Kim alır?
Ben 22 yaşındaki.
Ben 2 diyorum abi.
22 yaşındaki. Ben de soldakine verdim. Hadi bakalım.
Ben de soldakini sanki alır gibi geliyor.
Yok ya bu.
O ne diye?
Ne lan bu?
Kapat şunu ya.
Bu ne oğlum? Bir dakika, ne izliyoruz lan biz? Ne oldu lan?
O okşadı karşı tarafı.
Reply mi verdiler bir de?
O utanmadan alkışlıyor yandakiler de.
Ah.
Ay.
Ne oluyor oğlum?
Tokata bak.
Karşı tarafın ağzını yüzüne vurması yok mu şimdi?
Abi Esmer şimdi tekte indirirse var ya.
Hızlı vurma dolgu var. Hızlı vurma dolgu var. Kanka bu şey ya, bu fun game ya bu.
Evet,
Hadi kızım.
Aram oynuyorlar oğlum, bu ranked değil.
Hadi kızım, yapıştır.
Esmer'in en azından biraz daha oturaklıymış ama bu ne abi?
Round 2 falan bu ne ya?
Ne olacak merak ettim. Biri ağlayarak pes edecek herhalde. Deminki atan kadınlar nasıldı abi? Onlar patır kütür vuruyordu birbirine. Bunlar niye böyle oynuyor?
Soldaki Instagramcı, sağdaki TikTokçu kanka yani.
Hadi kızım biraz daha sert.
Oğlum bu ne?
Ablacım.
Deminki kadınlardan biri gelse bunları var ya madara edermiş. 2 vs 1 atarmış. İlk izledik ya bir tane. Kadınlar vuruyordu birbirine kaslı.
Bence tek tokatla ikisini de bayar.
Baymaz öldürür ya o kadınlar. Chat bunlar şey ya. Ünlü diye takipçisi çok diye çağırmışlar.
Oha.
Ha, şiddet artmış birazcık.
Daha. Herhalde sinirlenmeye başlıyorlar yavaş yavaş.
Evet, kafa gitmiş.
Dayı şimdi ben sana gösteririm bakış attı kırmızılı.
Şimdi siyahlının sinirlenmiş olması. Evet tamam. Sinirler gerilmiş chat. Sinirler gerilmiş, onu anladık şu anda.
Aa, nereye koydu?
Kim pes mi etti, ne oldu?
Pes ettiler.
Kim kazandı?
Abi çıkartmayın bir daha bunları.
Oğlum niye mazlum gibi bakıyor? Vuramazsın ki öyle, yere bakıyor bir de mazlum gibi.
Harbi o ne ya?
Doğal dolgu oldu.
<laughs> Ağzından çıkardığı şeyi satıyorlar.
Aa, devam ediyorlar.
Hayda, Jes Ferit sakin.
Ağzından çıkardıkları şeyi satıyorlar. Ferit ne anlatıyor? <laughs> Ne anlatıyor?
Ben alırım bu arada ya.
Oy.
Hayda Can. Oğlum.
Pisleşmeyin oğlum ya.
Var ya.
Uf, kızıştılar bu arada. Kızıştılar.
Güzel güzel sarıyor.
Evet. Sinirler gerilmiş. Dostluk maçından çıkacak birazdan, el ele tutuşmayacaklar gibi geliyor bana.
Vallahi bir gülüp tokalaştılar ama bilemedim ya.
Saç baş girmesinler bunlar.
Oğlum abla vururken free kick gösteriyor. Ban yemiyorum.
Ha,
Kim kazanıyor? Ha, ne oldu?
Puanlama üzerine gidiyor herhalde. Anlamadım. Deminkinden sonra sanki bu çok amatör bir yarışmaymış gibi duruyor ya.
Bu işte influencerları dövüştürmüşler. Kırmızılı kazandı.
Evet.
TikTok dansı geldi.
Arkadaşlar.
<laughs> TikTok dansı geldi kazanınca hemen.
<laughs> WWE İzlenir.
Oğlum ikisine de aynı kupadan verdiler. Ben anlamadım ki ne oldu.
Ha,
Kardeş üzülmesin diye verdi abi.
Sinan attı şimdi bir tane. O ortalığın 56 olduğu bir video izleyeceğiz sanırım burada şimdi.
Biraz önceki adam ha.
Evet.
Ha, bizim kel değil mi?
David Zalewski.
Bizim
kel.
David Zalewski soldaki.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siklet farkı var. Bunu kim isim vermiş? Bu adam ölür. Sağdaki.
Bilemedim ya.
Öldü de.
O <laughs> O kapandı.
<laughs> Öldü de. Aha, ağzı kanadı adamın. Adam da, tokat yemeden maçı kazandı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Uf, bu arada ne vurmuş ya.
Sağdaki Yumi, soldaki Renker yazmış biri.
Yine mi bu kel, deminki kel mi sağdaki?
Yok, farklı bu.
Yok.
Yok, değil değil.
Bana bu kel de öldürecek gibi geldi. Dövmesiz olan.
Oo. O ne oldu lan?
Adamı kanka bayılttı. Oğlum adamın kollara bak, bunlar nerede kasıyor bu kadar kası kardeşim ya?
Adam bir şey oldu. Ayakta ama.
Öldürecek bu da belli. Bu çok fena vurdu bu arada.
Yalnız o da bayağı kötü tokat yemişler. Baksana her yeri kıpkırmızı şişmiş.
Evet, o da bayağı kötü. Aha, yine
Ah,
Abi bizim adam geldi.
bizim adam geri geldi.
David geldi yine. Zalewski. Oy!
Bu ne, dünya şampiyonu falan mı oğlum bu? Herkesi bayıltıp gönderiyor.
David Zalewski, evet, eski dünya şampiyonu.
Oğlum çok gurur kırıcı değil mi ya chat? Sokakta biri seni tokatla şöyle bayılsa çok iğrenç bir şey değil mi ya?
<laughs>
Çok bu arada gediğine çok güzel oturtturuyor. Baksana abi. Herifin yanak zaten şişmiş bayağı. Ne yapıyor bu? <laughs> Şey mi?
Elini titriyor bu arada.
Psikolojik baskı baba bu. Yanağını seviyor bu. Çocukken abim bana yapardı. Yanağımı sevip sevip tokatlardı. Onu hissettim ben. O da mazlum gibi bakıyor. Teknik mi acaba bu üzgün takılmak? Şey değil mi? Hiçbir şey olmayacakmış gibi gözüküyor ama
Bence yok, bir şey olmayacak. <laughs> Güle güle.
oldu.
Adam ikiye katlandı abi.
Adam bayıldı ya.
<laughs> Oldu. Hiçbir şey olmayacak.
Bayılmadı kanka, ikiye katlandı.
Of. Kötüydü.
Bir şey değil mi? Yumruk kadar etkili vuruyorlar
Eyvah eyvah.
Adamı da tutamıyorlar ha.
ya. Kanka o adamı nasıl tutacaksın?
Adam da tutamıyorlar harbi.
Adam dinozor gibi.
Aha.
Bunu dedim işte. Bu kadınlardan biri deminki kadınlardan birine bu tokat atsa Allah'ına kavuşturur direkt. Çok iyi vuruyor bu arada.
Bayağı iyi vuruyor. Yalnız karşısındaki bayağı bir dalga geçercesine bakıyor ama.
Peki chat, size bir soru. Bak. Soldaki kadın yarışmaya gittiniz. Soldaki kadın size tokat atıyor. Siz de beyazlısınız, tamam mı? Sıra size geçiyor. Delikanlı gibi. Vurur musunuz, vurmaz mısınız? Kabul diyor. <laughs> Tamam, hepinizin kabul edeceğini zaten biliyorum amına koyayım. Vurur musunuz, vurmaz mısınız karşılık olarak? Vur baba vur diyor. Öpersin ha.
<laughs> Lux vs Yumi.
Okşar okşar kafasını koparırım diyor. Vururum amına bile koy. Edersem namerdim, öperim. <laughs> Oo. Vururum yapıştırırım.
Hayda Emir, ne yazdın sen öyle?
<laughs> Ne yazdı? Göremedim ben.
Vurur musunuz derken nasıl yani yazdın da?
Tokat lan tokat oğlum, yanlış anlamayın chat, tokattan bahsediyorum ya. Soru bitmeden alırım. <laughs> Tamam, pisleşmeyin. Pisleşmeyin, tamam tamam. Çok iyi vuruyorlar bu arada bunlar.
Arkadaşlar.
Aa, bu demin izlediğimiz.
Evet. Mad Max mı adamın ismi?
Yani diğeri de Predator.
<chuckles>
Çok iyi vurmuştu ya bu. Bu demin gördük bunu. Zaten tokat gelirken fark ettiniz mi? Adamın ağzı açılmış. Bak. Bak ağzı açılmış. Yo, adam ağzı açık takılıyor zaten.
Dişlik var ya abi. Belki kapatamıyordur.
Ama dişliği ağzına göre kaynatıyorlar ya. Direkt direkt yok etti ya. Bunu da görmüştük. Bu bizim adamdı değil mi demin parçalayan?
Hı hı.
Bu bir daha yesin ya şu tokatı. Benim içimin yağları eriyor. Bu adam dayak yedikçe hoşuma gidiyor. Nedenini bilmiyorum. Çok toksik ya. Oğlum bu ne yaptı? Aparkat attı. Bu tokat değil ki. <gasps> Kadın nasıl vuruyor lan öyle?
Çeneye indirdi yalnız bu.
Kanka bir şey değil mi?
Yasak değil mi lan bu?
O kadın sana bana vursa indirir ha. Oğlum. <laughs> Ne oldu adama lan? <laughs> Chat, bir soru daha sormak istiyorum size. Bak arada sizin de nabzınızı yoklamak için. Kadın size şöyle bakıyor. Yarışmadasınız, tamam mı? Ha. Vurabilir misin? <laughs> Tokat. Bak pisleşmeyin, tokat. <laughs> Yapma abi. <laughs> Vurabilir misiniz? <laughs> Öperim. Zaten gacı avlayan nedir ya? Adam her şeye öperim yazıyor. Nereye tokat? Yüzüne. El kalkmaz abi. Yakma bizi abi. <laughs> Vururum, öperim. <laughs> Direkt gireceğim. Oğlum pisleşmeyin lan, pisleşmeyin. Tokat atmaktan bahsediyorum ya. Bu mazlum bakış galiba şey ya. Hani yüreğinden etkilemek için yapıyorlar bunu. Bayıltırım abi.
Geldim abi, ne kaçırdım ben ya? Ne oluyor? Oo.
O deminki çok hızlı vuran kadınlar. Bunlar da yavaş vuruyor bu arada demin izlediğimiz kadının yanında.
Uf.
Ne oluyor? Sindiriyor herhalde. Topraktan enerji alıyor şu anda. Oturmadı bu arada bu. Oğlum bu adam avuç içiyle vuruyor bu arada kanka.
Aynen tam onu diyecektim. Avuç içiyle vuruyor bu.
Hile yapıyor oğlum bu. Tokat atmıyor ki, avuç içiyle vuruyor bu. Bak. Bu çocuğun atacağı tokattan hiçbir şey olmaz diyecektim, dediğim gibi oldu. Dayıyı biliyoruz zaten. Adam korkudan ölmüş oğlum zaten. Öldürecek değil mi bizim dayı yine? Bunun da çenesi gözükmüyor. Bu lavuk kimse bu arada, bu da çok iyi vuruyor. Farkında mısınız? Bu da vurduğunu indiriyor direkt. Kulak, evet gördüm. Güreşçi kulağı gibi olmuş. <clears throat>
Gonzales geldi.
Ne yapıyor oğlum bu? Evet ya bu bizim kel adam herkesi indiriyor chat. Kime vursa indiriyor yani, bu adamın affı yok.
Ne yapıyorsun amına koyayım, zombi mi? Şişmiş yanak.
Raşit bak sana bir tane isim attım kanka. Şunu bir aratsana.
Kanka ben aratayım da ben bu adama vuramam oğlum. Adam çok masum duruyor ya. Baksana böyle duruyor.
Adam dünya tokat şampiyonuymuş.
Ya bu adama nasıl vuracaksın oğlum? Bu nasıl bir duruş? Bu nasıl bir bakış? Dua ediyor.
Namaza duruyor herif.
<laughs> Harbiden namazdayken vurdu adama. Düşmedi ki. Bu çok korkuyor ya.
Ha, bu adam bak bu adam benim dediğimde.
Zales değil mi?
Aynen. Bu.
İzledik zaten ya. Vurduğunu bayıltıyor kanka. İki videodur hep o bayıltıyor. Bu da iyi vurdu bu arada. Türk yok mu ya işte bu tokat şampiyonuna falan katılan? Taktik yapıyor abi. Yaptığı duruşu mu?
Ben hiç denk gelmedim.
Müdür Çağ.
Hayda.
<laughs> Kickbox. Elayja saçı kesse benziyor adama. Kele mi?
Of!
Benim kafa yapısı çok çirkindir ya yüksek ihtimalle. Şuralar falan bombeli ya. Kel olsam hiç yakışmaz bana.
Zalesi zıbarttı.
Bu Zales normal vurmuyor ya. Bu direkt vurduğunu direkt yok ediyor abi. Direkt yok ediyor yani.
Bu arada sana attığım Zales değilmiş kanka. Vasili diye bir adam.
Nereden attın?
Ben benzettim herhalde.
Sak
Discord'da özelden attım sana.
10.30'da atmışsın bana attın o mu?
Herif en son yazdığım işte aynen Vasili bilmem ne.
Dünya Tokat şampiyonu Vasily Kamotski ile tanışın.
Sakallı bir herif değil mi? Evet. Bu da
Evet.
Rusya'da yapılan
Kanka herifin
bayağı fena.
tokat atma yarışı son günlerde
kiloya bak.
Bu adam bayağı fena. Ama bunu da bayılttılar bu arada.
internette viral oldu.
Ama bu demin öldürdü bizim adam bunu.
Sibirya'da yapılan yarışmada şampiyonluğa ulaşan Vasily
Hiç korkan ya. Korkan adam değil mi bu?
Evet, korkan adam bu. Bunu demin bayılttı bizim adam. Bizim kel bunu öldürdü oğlum.
Bu dünya tokat şampiyonuymuş.
Kamotski'nin tokatları
Şey herhalde bu. Bizim kel olan adam yarışmaya katılana kadar şampiyonmuş bu.
herkesi şoke ediyor.
Galiba.
Şans eseri yarışmaya katıldığını belirten Rus sporcu turnuvadan önce herhangi bir hazırlık yapmadığını belirtti. Peki şampiyonun attığı tokatları
Lan
Oha!
Adamın eğimi yok ki. Eğim kapalı ki amına koyayım. Eğim yok adamda. Kafasına vurdu herifin. Bunun da koluna şey basmışlar.
Adam bileğiyle patlattı.
Neydi bu, bir şey basıyorlar ya şişiyor, steroid değil. Neydi?
Yine.
Ha o iğne var ya.
Bir yağ gibi bir şey basıyorlar değil mi?
Yağ gibi bir şey basıyorlar. Neydi onun adı? Ondan var. Su değil ya. Sintol. Ha aynen.
Yok yok değil.
Sintol basmışlar. Kola bak.
şampiyonun attığı tokatları merak ediyor musunuz?
Koyayım.
Eğer cevabınız evetse gelin videomuza devam edelim.
Raşit bunların kırışması vardı işte. Suratları bayağı kötü şişiyordu. İsmini hatırlamıyorum da burada bulmuş.
Alıyor ve sırayla birbirlerine tokatlıyor.
Eğer bu videoda varsa görürüz.
Karşılaşma taraflardan biri pes edene ya da devam edemeyecek hale gelene kadar sürüyor.
İşte o nefes kesen müsabakalardan bir tanesi.
Oğlum gömlekle gelmiş bunlar. Bu random bir yarışmaya benziyor.
Bu amatör zamanları galiba.
Aslen Sibiryalı bir çiftçi olan Vasili rakiplerine korku salıyor.
Evet. Rusya'da düzenlenmiş bir yarışma ya.
Şimdi izleyeceğiniz görüntü ise bunun en iyi kanıtı.
Çiftçiymiş adam.
Vasili tam tokat atacakken rakibi korkup uzaklaşmış.
Adam çıktı gidiyor.
<laughs> Adam çıktı lan.
Vasili'nin karşısındaki
Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
rakibi çok bile
O bir saniye, o nasıl bir tokat geliyor dur.
Ya bu ne dayı lan? Dayı ne yapıyorsun ya?
dayanmış. Zayıf genç adam şampiyonun birkaç tokadına sabretmiş ama sonunda pes etmiş.
O nasıl tokat lan?
Peki siz Vasili'ye tokat yarışmasında meydan okuyacak cesarete sahip misiniz?
Buna koydum öyle değil böyle vurulur diye.
Sibiryalı çiftçi karşılaştığı tüm rakiplerini rahatça yenerken birçok rakibinin de bayılmasına yol açmış. Genç adam Vasili'nin 5 sert tokadına zor da olsa dayanmış.
Ama bir şey diyeceğim, vurmuyor buna. Acımış o
Özel bir
Bence de vurmuyor.
çocuğa, vurmuyor.
olmadığını her
Acıyarak vuruyor ya.
Evet.
Kanka adam bacağı kadar kilosu var, adama vurmamış.
defasında dile getiren Vasili yine kazanıyor.
Evet.
Herkesin nefessiz izlediği heyecanlı müsabakada kazanan
Acımış ona belli yani. Uf.
Ne oluyor lan?
Vasili olmuş.
Uf, adamın suratından bir parça alıp götürecekti bu arada.
Oo. Bu yasaklı yalnız diye benim bildiğim.
Onun rakibi olmak herkesin harcı değil.
Göz ve üst tarafını vurmak yasak.
Nereye gönderdim?
En sert tokatlara bile dayanıklı Vasili'nin rakibine attığı tokatlarsa dünyanın en güçlüsü.
Bino Game'den atmadığında gözükmüyor ya. Brilliant.
Şimdi izlediğiniz müsabakadaysa maç berabere bitmiş.
Adam zaten kel kalmış. Belli bu adam sonradan spora çevirmiş bu mevzuyu.
2019 yılında Rusya'da düzenlenen Tokat Şampiyonası'nın yenilmez ismi Vasily Kamotski son karşılaşmasında beklemediği bir sonuçla karşılaşmış.
DNZ'den gelen gözükmüyor gülüm. Sen söyle ben 60'ın gibi yapayım. Okuyayım buradan direkt.
Vasily Kamotski'nin yenilmezlik serisi acı bir şekilde sona ermiş.
Bayılttılar adamı.
Attığı sert tokatlarla bilinen Kamotski ilk hamle yapan taraf olmasına karşın rakibi tokadından etkilenmemiş. Tokat sırası rakibine geçtiğinde ise izleyenlerin hiç beklemediği bir şey olmuş. Kamotski rakibinin tokadıyla bir anda önünde bulunan varilin üstüne yığılmış. Görevlilerin yardımıyla zorlukla kaldırılan
Oo.
Evet kanka gitmiş.
Sibiryalı çiftçinin baygınlık geçirdiği anlaşılmış.
Rakibi kaldırıyor.
Hemen hastaneye kaldırılan Vasily Kamotski'nin mini komaya girdiği ifade edilmiş.
Helal olsun. Oba.
Durumunun iyi olduğu belirtilen Kamotski hastaneden çıktıktan sonra yaptığı açıklamada çok güzel vuruştu. Beğendim. Birazcık uyuyakalmışım.
Benim peder yer bunu.
Devam edebilirdim
<laughs>
<laughs>
fakat beni tutup dışarıya çıkardılar şeklinde konuşmuş.
Yani.
Dünya Tokat
Onu.
Oy, o ne oluyor lan?
Bu çocuk full dövmeli, gözlerinde bile dövme var.
Dünya Tokat Şampiyonu Vasily Kamotski ve attığı sert tokatları izledikten sonra onun rakibi
Garip grup bir eleman bunu öyle bir tokat manyağı yapıyor ki.
Yalnız bu adam da eğimi yok, tamam mı? Bak sabahtan beri bunun videolarını izliyoruz. Hiç oturmuyor. İlk kez oturtmuş. O da bu gariban çocuğa denk gelmiş amına koyayım.
Dünya Tokat Şampiyonu Vasily Kamotski ve attığı sert tokatları izledikten sonra onun rakibi olmak veya yarışmaya katılmak ister misiniz?
Baksana ya.
Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar
Ben bunun rakibi olurum hadi neyse de kelin hayatta olmam abi. O kel olan adam var ya. Selam vermem abi ya. Programa bile katılmam ya. O kel ayrı bir level abi. Abi o dövmeli çocuk maçtan önce çok yüksekten konuşuyor bir de. Oğlum o.
Hı hı.
Onun her yeri konuşsa olur lan. <laughs> Adamın kafası yerinden çıkmış amına koyayım. Kafasını sökmüş herifin.